Selamun aleyküm cümleten. Biz uyandık. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar diyor. Biz bayram sabahına yaylada uyanmış bir seyyahız abi bugün. Telefon çekmiyor. Hiçbir şey yok. Of, ama mis gibi dingin bir yayla havası. Güneş güzel vurdu. Hani bugün hava yağmur geliyor falan diyorlardı. Köylüler uyardı bir hafta yağmur gelecek falan diye ama hiçbir şey yok. Nasıl bir yer? Hiç kimsenin olmadığı bir dağda tek başınıza bayrama uyandınız mı hiç? Güzel bir duygu. Hafif burukluğu var. Telefon çekmiyor. Şimdi yoldaşım da orada bak, hemen aç kapıyı ben güneşleneceğim dedi. Açtık. Şimdi ne yapıyorum? Bugün buradan gitmek istemiyorum. Erzağımı hafifletip öyle ineceğim. 10 kilometre sonra köy var. Dün gece çok rüzgarlıydı. Yerimiz harika. Çok güzel uyku çektik. Şimdi şu kaynamışı karıştıralım şunu. Çayımız, çorbamız ocakta. İşkembe çorbam vardı bir paket. Onun yarısını yapıyorum. Ekmeğimiz var. Karademlik de burada. Görünmüyor mu? Bir dakika. Şimdi de çok fazla görünüyor. Işık ayarlarını açtım. Gece modu. Velhasıl şimdi çayımı çorbamı içip kahvaltımı yaptıktan sonra baca az çekiyor. Ona bir çözüm bulacağım.
Sonra su almaya gideceğim. Bayramlıklarımı giyeceğim. Tepelere dolanacağım, telefon çeken az bir sinyal falan yakalayabilirsem. Turkcell arada şebeke geliyor gidiyor. Şöyle meydana çıkınca Turkcell'de de benim şey yok. Kontürüm yok. Vodafone'un çektiği bir yer yakalarsam bir anamı babamı arayayım. Velhasıl böyle bir dinlenme günü daha geçecek burada. Avlanmaya gitti. Bir gitti gelmedi. Ben de o arada şu arka taraflara, tepelere telefonla çeken yer bulmaya gittim. Buldum da. İnceden. Tabii kapıyı çekip gittim ya. Geldiğinde buraya yatmış direkt, beni içeride zannediyor. Ben dışarıdan gelince şaşırdı. Sonra bir baktım <clears throat> yakalamış fareyi yemiş. Hain köfteyi yarısını ısırmış yemiş. Yazık ya. Fazla da göstermeyeyim. Yarısını da bana mı bıraktın diyorum. He diyor. <laughs> Sen av avlayıp kuş kuşlayan yoldaş mısın he? Kızım makarnayı da yemişsin. Sade sevmiyorum diyor. Etli olsun diyor ne? Ne olacak o? Atıyorum onu ben. Yoldaş. Ne olacak bu? He? Ne olacak bu? Avlayıp niye yemiyorsun? Öldürüyorsun hayvanı. Yedirmiyoruz mu sana? Her şehirden geçerken mama alıyoruz, et alıyoruz, kemik alıyoruz. Kendimiz et yedik de sana makarna mı döktük? He? Seni zilli. Oh, avımı avladım diyorsun ha, yatarım.
Evet, bayramlıklarımı giydim arkadaşlar. Of, cümleten hepinize hayırlı bayramlar tekrardan. Siz bu videoyu muhtemelen bayramdan 20 gün sonra izleyebilirsiniz. Allah. Bayram şekerimiz yok ama çayımız var. Yoldaş yine gitti avlanmaya. Yuvanın dibinde yatıyor. Çıksın da avlanıyor. Lan yemiyorsun ya. Acaba ben istiyorum diye mi zannediyor? Bana yaranmak için mi avlanıyorsun yoldaş sen? Şey mi, beni sürünün reisi olarak görüyor. Bir şeyler getirmek mi istiyor? Katkı sunmak mı istiyor? Ne yapmak istiyor? Bu hayvanların dünyası nasıl abi? Yemedin, yarısını yedin attın. Bak hala kafayı sokmuş oraya. Şu pantolonu geçen gün Adana'dan Decathlon'un böyle pantolonlarını satan, defolu pantolonlarını filan satan bir yer buldum. Bir mağaza. Oradan aldım. Forklas. Klasik işte. Herkeste olan o pantolondan. Bunun gibi 3 tane aldım. 1600 lira mı? 1700 lira mı ne verdiydim? Buna benzer 3 tane. Bakın bakın. Kız! Gel bırak onları, kuşlar yiyor, gel. Gel. Gel buraya. Ne yapıyorsun orada? Acaba kızsam bırakır mı avlanmayı? Neyse ya. Kendi yolunun yolcusu, karışmıyorum, ne yaparsa yapsın. Deliriyor ama cik cik sesleri duyunca etrafta. İki araba aile geldi. Tahmin ettiğim oldu. Bayram gün yiyip içip bayramlaşıp keyfe yaylaya çıkanlar olur demiştim. Geldiler. Genelde gençler herhalde. Aynen, aile değil mi? He, ta orada annemlerin kaldığı evi göstereceğim diyor herhalde. Yayla sahiplerinden. Neyse, belki uğrarlar yanımıza. Belki de beni görmediler daha.
Yoldaş orada erketeye yattı. Biraz daha bu tarafa yaklaşırlarsa havlayacak. Onlar da geze geze geliyorlar. Sanırım bayram ya. Şehirden, İstanbul'dan, oradan buradan köyüne gelen insanlar. Tabi ne olacak? Köydekiler de hadi gel sizi yaylaya gezdireyim diye çıkarıp getirdikleri gençler var. Karışık. Şöminem tekrar yanıyor. Öğlen vakti oldu. Yine çay çorba bir şeyler yapıyorum. Hava hala çok güzel. İki araba geldi gitti. Onlar uğramadılar yanıma. Sonra bir araba daha geldi. O da gitti. Gezip tozuyorlar. Yoldaş dinleniyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Öyle istirahat ediyoruz. Çok güzel, sessiz, soğuk, güzel bir havada. Telefon çeken bir tepe buldum. Şu tam tepeye. Orada ailemle haberleştim. Bir de bir gönderi paylaştım YouTube'da. Instagram'da bizi merak etmesinler dedik. Şimdi istirahate devam. Yeni bir çay daha yapıyorum. Güzel abi, hiç değişiklik yok. Böyle yerler iyi geliyor ara sıra. Issız. Telefon çekmese de olur. Şu an kameramın şarjı yarına yetsin diye fazla çekim de yapmıyorum. Hadi bakalım. Yoldaş yine fare avında. O yarım fareyi bıraktık gittik. Burada yemedi. Herhalde kurt kuş kaptı götürdü. Odunumuz var ama akşam için biraz hazırlıyorum.
Karnımı doyurdum. Bayramın birinci günü burası bugün. Sakiniz dedik ya, gelen giden eksik olmuyor. Bak Yoldaş. Karşıda iki araba bir traktör geldiler. Oraya bir şeyler yapıyorlar ama herhalde eski ağıl yerleri onların. Direkt oraya pikniğe mi geldiler, kampa mı geldiler? Bayram gezisine mi geldiler? Yoldaş da onların yanına gitti. Orada fare avlıyor bak. <laughs> Ta buradan görüyorum, kazıyor ha. Yoldaş! Gel. Koş. Koş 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 koş. Dinlemez. Ne yaptıysam tutuyor ya. Rüzgar çok yönlü esiyor. Ondan basıyor mu? Ne yapıyor? Üstünü kapattım. Yanlardan verdim. Bakalım başka bir şey daha deneyelim. Bacanın yeri sıkıntılı herhalde. Muhtemelen benden önce de bu sorunu çok yaşamışlar. Gece ateşi söndürdüm de öyle uyudum ya. Ya kapıyı açık bırakacaksın? Baksana ya. Yağmur başladı. Piknikçiler gitti hemen. 4-5 araba geldiler. Sonra bir daha geldiler filan, top oynadılar. Hava yağmurlu diyorlardı. Ben dün için zannediyordum. Bugün için miydi? Tepeye de kar yapıyor muhtemelen. Fena da soğuk. Odunu içeri stokladım. İnşallah yarın açar da gidebiliriz. Yarın gidemezsek maksimum 1-1,5 günlük erzağımız var. Of.
Tepeyi bulut sardı ha. Yukarıya kar yapıyor kesin. Yoldaş içeri kızım, koş. Koş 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 içeri koş. Abo. Aha, yağmur damlacıkları. Kızım yerim burada. Gel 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 yerine. Yat yerine yat. Yat yerine. Bir makarna daha bırak koydum ocağa. Akşam yemeğimiz. İnşallah. Hava durumuna da bakamadım. Tepeye çıktığımda aklıma gelmedi. Şimdi yağmurdan bakmaya gidemiyorum. İnşallah bu geçici bir buluttur. Arkası açık gibi gibi. Odunumuz var. Sıkıntı yok. Erzağımız da var. 2 güne kadar gidemezsek burada sıkıntı yok. Ama ondan sonrası sıkıntı. Mum ışığında döşeğimiz yine hazır. Dünkü gibi. Yoldaşım yerinde. Hava alacakaranlık kararıyor. Ne oldu yoldaş, sıkıldın mı? Sen duman kokusundan rahatsız oluyorsun diye bak ocağı söndürdüm. Yedik içtik. Nescafem vardı. Onu yaptım içtim. Çay çay çay, bayağı çay içtik. Şöyle. Gece modunda stabilizasyon pek çalışmıyor. Onu iptal etmek zorunda kalıyoruz. Şu an hava karanlık ama kamera çok aydınlık gösteriyor. Fazlasıyla aydınlık gösteriyor şu an. Işığa duyarlılığı çok açık bu modda. Hava yağmur kesildi ama fena ayaz var. 1900-2000 rakımlardayım şu an. Küçük Hasan Dağı 3000 rakım. Yüzüme ne biçim ayaz vuruyor. Bir sürü misafirimiz geldi gitti. Kimse bana uğramadı, sormadı. Kimsin, necisin demedi. Herkes muhtemelen eski yaylak yerine oturdu, piknik yaptı. Allah'tan buranın sahibi gelmedi. Şimdi ağzımızı açtık, gelmez inşallah. Gece gece de gelirse mecbur çıkmak zorunda kalırız. Gündüz gelseydi <laughs> sakattı. Muhtemelen yarın o gelmezse eşi dostu akrabası burayı hedefleyerek gelebilir yani bayramın ikinci günü. Köye gelen misafirinizi yaylaya değil de nereye götüreceğiniz gezmeye? Mantıklı. Karşıda birileri hala var, ateş yakıyorlar. Bu ayazda, dışarıda, o ağaçların dibinde. Sesleri geliyor. Üşürsem uyku tulumuyla ateş yakacağım dumana rağmen pencereyi açıp. Yok, üşümezsem. Of.
Gidiyorlar mı? Arabaların ışığı yandı ama. Üşümezsem böyle yatacağım. Şu an bayağı iyi hava. Hani 0 derece falan hava şu an. 1 derece belki de 2. Tam hava durumuna bakamıyorum. Çünkü olduğum yeri gösteren bir köy yok yani. Köyler aşağıda. Hasan Dağı'nı hava durumuna bakarsam orası da -7. 3000 rakım. Yani benden 1200 rakım yüksek, -7 olacak gece. Ben 1200 aşağıdayım. 0 derece falan olacak herhalde. Şu an en geniş açıda böyle. O yüzden döndürürken sıkıntı oluyordur kamerada. Gece modu biraz görseli bozuyordur, dağıtıyordur, grenliyordur. Evet abi. Yarın sabah görüşmek üzere. İnşallah hava normal olur da gidebiliriz. Hadi uyuyalım. Yoldaşım bu nasıl hava? He? Biz bu yayladan gidemeyeceğiz herhalde, he? Selamun aleyküm arkadaşlar. Of, şey kül olmuş. Abi gece kaçtı bilmiyorum, herhalde 2-3 müydü neydi? Dışarıya lavabo için çıkayım dedim, kapıyı bir açtım, yüzüme kar tipi boran vuruyor. <laughs> Etraf ne biçim kardı gece. Şimdi erimiş biraz. Şu kapının önünden çatır çutur böyle şu kadar filan olmuş kar. Ne oldu kızım? Ne oldu? Sana demedim bir şey. İçeri gir, dışarıda üşüme. Şimdi saat 7:30 civarı. Ama hava açıyor gibi. Açsa da açmasa da bugün gitmemiz lazım. Of. Bembeyaz karlar içinde kaldık. Bugün bayramın ikinci günü. Hala uykum var aslında ama erken kalkmayınca gidemiyoruz abi ya. Ocağa su koydum, bir çay hemen hızlıca. Saat 7:30-8 civarı. Nasıl manzara ama? Her yerde kar var. Karda yürümek zor. Gidelim mi yoldaş? Gel içeri, üşürsün, hadi gel. Çayı demledim. O arada bir yarım Nescafe vardı, onu suya karıştırdım. Şekerli su niyetine içiyoruz. Havada rüzgar olmayınca baca pek tütmüyor ya. İyiymiş. Aslında böyle kar manzarasında burada bir gün daha kalacaksın da.
Bugün bayramın ikinci günü ya. Güneşi ve karın yağdığını gören herkes buraya gezmeye gelecek. Yayla evinde iki gece istirahatimiz yeter. Saat 7.30-8'e geliyor ama benim buradan toparlanıp çıkmam onu bulur. Çünkü ortalığı fena dağıttım. Toparlayıp temizlemem lazım. Aldığım gibi hatta daha temiz bırakmam lazım. Falan filan. Yoldaşa makarna kaynatıyorum biraz. Başka bir şey kalmadı. Odunları içeri sokmuştum. Ne olur ne olmaz gidemeyiz diye. İyi ki de almışım içeriye, değilse hepsi kardan ıslanmış olacaktı. Geri onları çıkaracağız dışarıya. Allah Allah. Yoldaşın yarısı görünüyor. Şöyle bir yoldaşınız oldu mu insan her yerde kalır arkadaşlar. Bakın. Kapının önünde güneşleniyor. Darlandı sabaha kadar içeride. Açar açmaz çıktı dışarıya. Kardan yatacak yer de bulamıyor. Hala gözlerini kapatıyor. Uyku mu var kız? Yoldaşım benim. Bazen uzun uzun dalıp yoldaşı seyrediyorum. Sana diyoruz evet. Senden bahsediyoruz. Nasılsın yoldaş? Biz burada mahsur kalsak aç kalmaz ya. Yoldaş bize tarla faresi avlar getirir. Bak dikti yine gözleri bir yere. Tut kıs kıs kıs. Tut. Ayak kulakları kabartıyor. Gel yoldaş. İçeriye geç yat. Güneş iyi geldi mi? Helva ekmek.
Sağ olsun o bakkalcı helva verdi, bayağı iyi geldi ya. Ağır mağır demedik, taşıdık ama burada iyi gitti. Evet abi, toparlanıyoruz. Saate bakmadım kaç. <clears throat> Ama artık bir an önce gitmemiz lazım. Hava iyi. Saat 9.30 olmuş. Oo. Bu benim yağmurluğu burada bırakıyorum. Yılmaz abi, senin verdiğin Mersin civarlarında yürürken beraber bana hediye ettiğini buraya emanet ediyorum. Burada bir çoban giyer. Yoldaşa makarna döktüm, yemedi. Yoldaş gideceğiz, onları ye. Bir baca işi kaldı. Onu kapatacağız. Ocakta da patatesler vardı. Onları alayım. Hemen hemen işimiz bitti. Tertemiz yaptık. Geldiğimizden daha temiz abi. Gelen temiz bulsun. Sahibinden Allah razı olsun. İki gün burada istirahat ettik. Burasının sahibinin adı lakabı Sarraf imiş. Çok güzel bu yaylada. Karlı, soğuk, güzel iki gece geçirdik şömine başında. Bacayı düzelttim, her yeri temizledim, aldığım gibi bıraktım her şeyi. Şimdi yola düşme vakti saat 9.45. Vay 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 vay. Havada parçalı bulutlu ha. 9.47. Yoldaş makarnayı yemedi. Sırtıma aldım o makarnayı tekrar poşete katıp. Şimdi şöyle aradan taş ocağına dere tepe inmeye çalışacağım. Yolu tekrar dolanmayacağım. Haydi bismillah.